Merhaba çocuklar, matematik bölümüyle devam edelim. Yine bu bölümde on beş tane soru var. Tek farklılık, bu bölümde her soru için bir buçuk dakika bekleyeceksiniz. Türkçe'de bir dakika beklemiştiniz. Ben soruyu okuduktan sonra bir buçuk dakika içerisinde cevaplarınızı yazıp benimle birlikte denemeye devam edebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Verilen işlemlerin sonuçları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? otuz dört, on beş ve yirmi yediyi toplayıp yıldız sonucunu bulmuşuz. on sekiz, kırk sekiz ve beş sayılarını toplayıp ay sonucunu bulmuşuz. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru demiş. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurup çözebilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Yıldız büyüktür aydan. Bunun için önce sonuçları bulmamız lazım. otuz dört, on beş ve yirmi yedinin toplamı yetmiş altı yapar. Yani yıldız yetmiş altı. on sekiz, kırk sekiz ve beşin toplamı da yetmiş bir yapar. Yani ayda yetmiş bir. O halde yetmiş altı yetmiş birden büyüktür. Dolayısıyla yıldız aydan büyüktür doğru cevap olacaktır. İkinci sorumuz. Bir baba iki çocuğuna bisiklet alır. Büyük çocuğunun bisikleti üç yüz doksan T L'dir. Küçüğünün bisikleti ise büyük çocuğun bisikletinden kırk beş T L daha pahalıdır. Baba iki bisiklet için ne kadar para ödemelidir? Evet, süreniz bir buçuk dakika. İşlemlerinizi yapıp cevabınızı işaretleyin. Sonra da benimle birlikte kontrol edersiniz. Evet, süremiz sona erdi. Cevabımız sekiz yüz yirmi beş olacaktı. Bunun için önce yapmamız gereken şey, e, çocukların bisikletlerinin fiyatlarını bulmak. Bir tanesini biliyoruz üç yüz doksan ama diğerini bilmiyoruz. Bildiğimiz şey kırk beş T L daha pahalı olduğu. Pahalı demek fiyatının fazla olduğu demektir. O halde ikinci bisikletin fiyatını da bulalım isterseniz. üç yüz doksan ile kırk beşi toplayacağız. üç yüz doksan kırk beş daha dört yüz otuz beş. Şimdi ikinci bisikletin fiyatını da bulduğuma göre birinci bisikletle ikinci bisikletin fiyatlarını toplamam lazım. dört yüz otuz beş ile üç yüz doksanı topladığımda da sekiz yüz yirmi beş cevabına ulaşırız. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Aklımdan tuttuğum sayıdan kırk çıkarınca yüz altmış oluyor. Aklımdan tuttuğum sayının yetmiş beş fazlası kaçtır? Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurabilirsiniz.
Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız iki yüz yetmiş beş olacaktı. Önce aklımızdan tuttuğumuz sayı bulmamız lazım. Aklımdan tuttuğum sayı kırk çıkarınca yüz altmış oluyormuş. O halde bu kırkı tekrar eklersem aklımdan tuttuğum sayıyı bulacağım. kırk ile yüz altmış topladığımda iki yüz yapar. O halde aklımdan tuttuğum sayı iki yüzmüş benim. iki yüze de yetmiş beş eklediğimden fazlası dediği için ekliyorum. iki yüz yetmiş beş daha iki yüz yetmiş beş cevabı doğru olur. Evet, dördüncü soru. yetmiş iki koyun ve on sekiz tavuğun toplam kaç ayağı vardır? A üç yüz yirmi dört, B üç yüz kırk iki, C üç yüz altmış. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız A üç yüz yirmi dört. Peki çözümümüz nasıl olacak? Evet, koyunda dört tane ayak olduğuna göre yetmiş iki ile dördü çarpacağım. yetmiş iki çarpı dört iki yüz seksen sekiz yapacak. Koyunların ayaklarının sayısı iki yüz seksen sekiz. Tavukta da iki ayak olduğuna göre o zaman iki ile çarpacağım. on sekiz çarpı iki otuz altı. iki yüz seksen sekiz koyunlarda otuz altı ayakta tavuklarda var. Toplarsam bu ikisini üç yüz yirmi dört cevabına ulaşırım. Evet, bir sonraki soru. Yukarıda verilen bilgilere göre bölünen sayı kaçtır? Bölen yedi, bölüm on iki, kalan beş. A şıkkı seksen dört, B şıkkı seksen dokuz, C şıkkı da doksan dokuz. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurabilirsiniz. Süremiz sona erdi. Doğru cevabımız seksen dokuz olacak. Peki bunu nasıl bulacağız? Bölünen sayıyı bulmak için bölenle bölümü çarpıp kalan varsa eklememiz gerekirdi. O halde bölenle bölümü çarpalım. yedi çarpı on iki seksen dört. Kalan da var. Kaç? beş. O halde seksen dörde beşi de eklersem seksen dokuz cevabına ulaşırım. Altıncı soruyla devam ediyorum. Nail dede seksen altı yaşındadır. Oğlunun yaşı Nail dedenin yaşının yarısından on yedi fazladır. Nail dede ile oğlunun yaşları toplamı kaçtır? yüz kırk altı, yüz yirmi dokuz, yüz üç. Süreniz bir buçuk dakika. Problemi çözmeye başlayabilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız A yüz kırk altı. Peki çözümü nasıl olacak? Nail dedenin yaşını biliyorum. seksen altı. Çocuğun yaşını bulmam lazım. Bana verilen ipuçlarını kullanayım o halde. Önce yarısını almam lazım. Yarım ne demektir? İki eş parçaya bölmek demektir. Nail dedenin yaşı seksen altı. Yarısı ise seksen altı bölü iki eşittir kırk üç.
O halde yarısından on yedi fazla dediğine göre kırk üçü bulduktan sonra on yedi ekleyeceğim. kırk üç, on yedi daha altmış. Oğlunun yaşını buldum altmış. Böyle bitmiyor problem. Bana ikisinin yaşları toplamını sorduğuna göre seksen altı ile altmış topladığım zaman da yüz kırk altı eder. Yedinci soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki işlemlere göre kare yerine yazılabilecek en büyük çift sayı ile üçgen yerine yazılabilecek en küçük tek sayının toplamı kaçtır? elli dört çarpı sekiz büyüktür kareden. Ee, üçgen büyüktür yirmi yedi çarpı dokuzdan. Burada gördüğünüz gibi bir eşitsizlik var. Buna göre aşağıdaki açıklamadan sonuca ulaşalım. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurup çözmeye başlayın. Süremiz sona erdi. Doğru cevabımız altı yüz yetmiş beş olacaktı. Çözümümüz ne peki? elli dört ile sekizi çarptık. elli dört ile sekizi çarptık. dört yüz otuz iki çıktı. dört yüz otuz iki büyüktür kutudan olacak. O halde dört yüz otuz ikinin bir küçüğünü alacağım. Çift olan sayı. dört yüz otuz ikinin bir küçüğü dört yüz otuz olur. Çift dediği için. Evet, öbürüne bakalım. yirmi yedi ile dokuzu çarpacakmışız. yirmi yedi ile dokuzu çarptık. iki yüz kırk üç çıktı. iki yüz kırk üçten bir büyük olan sayıyı alacağım. En küçük tek sayı dediğine göre. Bir büyüğü iki yüz kırk üç, iki yüz kırk beş olur. kırk dört çift olur. O olmaz. kırk beş olacak. Dolayısıyla kare yerine dört yüz otuz, üçgen yerine de iki yüz kırk beş yazıp topladığımda altı yüz yetmiş beş cevabına ulaşırım. Evet, bir sonraki soruya devam edelim. Bir bütün on eş parçaya bölündü ve dört tanesi alındı. İfade edilen kesrin şekli aşağıdakilerden hangisidir? Süreniz bir dakika. Doğru cevabınızı işaretleyin. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Evet, A şıkkına bakıyorum. on eş parça bölünmüş. üç tanesi boyanmış. O zaman bu dört tanesi değil. B şıkkına bakıyorum. on eş parça bölünüp dört tanesi boyanmış. C şıkkına bakıyorum. on eş parçaya bölünüp altı tanesi boyanmış. Bizden istediği kesir B şıkkında verilmiş. Evet, bir sonraki sorumuz. Yukarıdaki saatten kırk beş dakika sonra saat kaçı gösterir? A on kırk beş, B on bir on beş, C on bir kırk beş. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurabilirsiniz.
Evet, süremiz sona erdi. Önce yukarıdaki saatin kaç olduğuna bakalım. Roman rakamlarıyla oluşturulmuş bir saat. Saatimiz on buçuk. on buçuktan kırk beş dakika sonrasını bulacağız. O halde on buçuğa kırk beş dakika ekleyeceğim. kırk beş dakika isterseniz otuz ve on beşte ikiye bölelim. Daha kolay olsun bak toplamamız. on buçuğa otuz dakika daha eklediği zaman on bir olur. Yani saat kaç oldu şu an? on bir. Geriye on beş dakika kaldı. on beş dakika daha ilerletirsem yelkovanı saat on bir on beş, yani doğru cevabımız B şıkkı olur. Şekildeki çuvalların toplam ağırlığı doksan sekiz kilogramdır. Her çuvalda eşit miktarda patates bulunduğuna göre bir çuval patates kaç kilogramdır? A on altı, B on beş, C on dört. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız on dört. Peki çözümümüz yedi çuval var. doksan sekiz kilogram gelmiş. Her biri de eşit olduğuna göre doksan sekizi yediye böleceğim. doksan sekizi yediye bölünce doğru cevabımız da on dört çıkacak. Evet, bir sonraki soru. iki tane karesel bölgeye ve dört tane de dikdörtgensel bölgeye sahibim. Benim adım nedir? A. Kare prizma, B. Dikdörtgen prizma, C. Küp. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız kare prizma olacaktı. E, iki tane üst ve alt yüzeyleri kare, yanlardaki dört tane de dikdörtgensel bölgesi var. Dikdörtgensel, dikdörtgen prizmanın tamamı dikdörtgenden oluşuyordu hatırlarsanız. Küpün de tamamı karesel bölgelerden oluşuyordu. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, on ikinci soru. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi ışın modeline örnek oluşturur? Şerit metre, odun kütüğü, cami minaresi, yollar, tren rayları, cetvel. A dört tanesi, B üç tanesi, C iki tanesi. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız C iki tanesi olacaktı.
Hemen çözümümüze bakalım. Nasıl iki tane oldu? Işın neydi? Önce onu hatırlayalım. Işın bir tarafı sabit, diğer tarafı sonsuza kadar uzayabilen modellerdi. Şerit metre hatırlayalım. Bir taraftan sabit çektikçe uzuyor. O zaman bu ışın modeline örnek. Odun kütüğü iki tarafta kesik. O zaman bu doğru parçası. Cam minaresi bir tarafı sabit, diğer tarafı yukarı doğru uzadığına göre o zaman bu da ışın modeline örnek. Yollar bu doğruya örnek. Her iki tarafa da gidiyor hatırlarsanız. Tren rayları yine doğruya örnek. Her iki tarafa da gidiyor. Cetvelde doğru parçasına örnek. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oldu. on üçüncü soru. Bu soruyu lütfen dikkat ederek çözün. Çünkü güzel bir soru okuyorum. Görseldeki odun parçası beş kesim yapılarak eş parçalara ayrılıyor. Bu parçasın, bir parçasının boyu otuz santimetre olduğuna göre odun parçasının boyu kaç santimetredir? A yüz elli, B yüz seksen, C iki yüz. Dikkatli çözün. Süreniz bir buçuk dakika. Evet, doğru cevabımız B şıkkı yüz seksen. İçinizde A şıkkını bulanlar varsa onlar için üzgünüm. Çünkü en başta söyledim, lütfen dikkat edin diye. Sebebi şu: beş kesim yapılmış. beş eş parçaya bölünmemiş. Burada dikkat edeceğiniz doğru kelime kesimdi. Yani kesim demek beş parçaya bölünmüş demek değildir. beş kere kestiğimiz zaman altı parçaya bölmüş oluruz. O halde bir parçada otuz santim olduğuna göre altı ile otuzu çarptığımda yüz seksene ulaşırım. Hemen bir kenarda deneyebilirsiniz. Bir uzun bir çubuk çizin ve beş kere kesin. Kaç parça elde edeceğinizi görürsünüz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Çevresi seksen altı santimetre olan dikdörtgenin kısa kenarı on üç santimetre olduğuna göre uzun kenarı kaç santimetredir? A yirmi dokuz, B yirmi sekiz, C yirmi yedi. Süreniz bir buçuk dakikadır. Buyurun başlayın. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız A yirmi dokuz santimetre olacaktı. Peki bunu nasıl bulacağız? Dikdörtgenin çevresi iki kısa kenarının iki de uzun kenarının toplanmasıyla bulunur. Kısa yoldan bir uzun bir kısa kenarı toplayıp iki ile çarpardık. Şimdi bir tane kısa kenar var elimizde. O halde önce diğer kısa kenarı da yazalım. Diğeri de onun aynısı olacağına göre on dört santimetre. O zaman kısa kenarları bir toplayalım. on dört, on dört daha yirmi sekiz.
Çevreden çıkartıyoruz bunu. seksen altıdan yirmi sekizi çıkarttık. Geriye elli sekiz santimetre kaldı. Peki bulduğumuz bu elli sekiz santimetre neyin uzunluğu? İki tane uzun kenarın toplamı. O halde iki tane birbiriyle aynı uzun kenarı iki eş parçaya böldüğüm zaman bir tanesini de bulmuş olurum. Dolayısıyla elli sekizi de ikiye böldüğümde doğru cevaba ulaşmış olacağım. Doğru cevabımız yirmi dokuz. Evet, son sorumuz yeni nesil bir soru. Yukarıda verilen sayı eşleştirmeleri arasındaki ilişkiye göre soru işareti yerine hangi seçenekteki sayı yazılmalıdır? A dokuz, B on yedi, C yirmi bir. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız B on yedi olacaktı. Nasıl çözdük peki? yirmi dokuz ile on bir nasıl bir ilişki kurdu aralarında, ona bakalım. yirmi dokuz sayısındaki sayıları topluyoruz. Yani oradaki rakamları toplayıp karşısına yazıyoruz. iki ile dokuz topladık on bir. altmış ikide altı ile ikiyi topladık sekiz. otuz ikide üç ile ikiyi topladık beş. seksen dokuzda da sekiz ile dokuzu toplayacağız ve on yediye ulaşacağız. Bu da size başka bir bakış açısı geliştirmiştir umarım. Bundan sonra böyle sorularla karşılaştığınız zaman bir de bu yöntemi denersiniz. Evet, Türkçeyi çözdük. İzlemeyenler onu izlesinler. Matematiği çözdük. Şimdi sırada hayat bilgisi var. Bundan sonra lütfen hayat bilgisini de izleyin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.